Herkese merhaba sevgili dostlarım. Aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Ama benimle uyumlandıysanız hadi bakalım takibe alıyoruz. Öncelikle psikolojik durumunuza bakıyorum. Burada ya evlisiniz aklımdaki kişiyle ya da evlilik düşüncesiyle iç içeydiniz. Verilmiş olan sözler söz konusuydu. Ama bunlarda gecikmeler yaşanmış sevgili dostlar. Bu da sizin canınızı sıkmış, kavga ve tartışmalar var. Şimdi kafanızda bir takım soru işaretleri var. Nedir bunlar, bu soru işaretleri? Geri gelecek mi veya bana vermiş olduğu sözleri gerçekleştirecek mi? Bunun için bu aklımdaki kişi ne düşünüyor durumuna geçmişiz sevgili dostlarım. Evet, benimle uyumlandıysanız dediğim gibi takibe alıyorsunuz. Öncelikle burada değişime gitmeniz gerekmiş olduğunu gösteriyor. Bu değişim ne olabilir? Şimdi aklımdaki kişi bana vermiş olduğu sözü gerçekleştirmedi deyip ona kin, öfke, intikam, kötü tavır, davranışlar, entrikalar. Hayır, stop diyor. Bunu durduracaksın diyor kartlar. Diyor ki değişime git, kendini değiştir. Kendini değiştir. Bir noktaya odaklanmışsın, ayrıntıyı görmüyorsun. Lütfen ayrıntıya odaklan diyor. Evet, devam ediyorum. Bakalım gerçekten aklımdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Çünkü çevrenizdeki insanlar sizin aklımdaki kişinin size vermiş olduğu sözü yaşarken onlara bakıp da biraz imrenmek, kıskançlık değil bu, imrenmek. İşte bana da verilmişti bu söz ama ben bunu yaşayamadım. Neden acaba? Çünkü aklımdaki kişinin öncelikle daha öncesinde yaşamış olduğu bir ilişkinin konuları gündeme gelmesi veya geçmişteki kişinin bir yıl olabilir, 2 yıl olabilir, ona dönmek istemesi veya onu araması da aynı zamanda sizin içinizi yoğun boyutta sıkmış ve sizi üzmüş olarak gösteriyor. Depresyona girmişsiniz sevgili dostlar. Bir anda olayı aslında kafanızda abartmışsınız. Tartışmalar yaşamışsınız bundan kaynaklı. Örnek veriyorum. Size telefon alacaktı. Telefon olmadı, alamadı. Burada hemen kavga etmeye gerek yok. Çünkü başkası tarafından dolandırılmış olma durumu var. Ya da elinden fazladan para çıkmış olması durumu var. Bunun için lütfen birazcık daha karşı tarafa anlayışlı davranalım. Çünkü zaten yeterince birbiriniz için mücadele vermişsiniz. Peki mal mı, mutluluk mu? Değil mi? Yani zaten berabersiniz. Bir telefon için veya bir verilen sözün gerçekleştirilmediği için kabul ediyorum. Bu sizin için çok önemli. Belki o an hevesiniz vardı. Bir takım insanlara da söylediniz. Onlara karşı birazcık boynunuz büküldü. Bu konuda da haklısınız. Size herhangi bir şey diyemiyorum. Ama karşınızdaki kişinin de elinde olmayan nedenlerden kaynaklı olarak bu durumu size yaşatmış olduğunu biliyor musunuz? Yoksa normalen çok iyi tanıyorsunuz aslında. Verdiği sözleri gerçekleştiren bir aklımdaki kişi var.
Ama elindeki imkansızlıklardan kaynaklı olarak şu an bu durumları yaşıyorsunuz. Onun için birazcık daha oturup bir düşünelim. Bazen takarız ya bir şeylere kafayı, kendimizi çekemeyiz. Allah sinirler, cinnet geçirmeler, bana bunu yapamaz. Birazcık da egomuz konuşur bazen ya. Yapmayalım bunu, olur mu sevgili dostlarım? Egomuz da konuşmasın lütfen. Sakin bir şekilde ilerleyelim. Devam ediyorum. Şimdi o da mücadele veriyor, siz de mücadele veriyorsunuz ama ilişkiniz problemli. Fakat bu problemleri dediğim gibi anlayışla ortadan beraber kaldırmaya çalışırsanız eğer, evet, mutluluk gözüküyor. Tekrardan bir araya gelme, güzel haberler söz konusu ve söylenilenlerin yapılması gözüküyor. Ama öncelikle ne dedik? Değişime doğru gitmemiz gerekiyor. Eskisi gibi davranmayacağız. Daha olgun, daha farklı davranacağız ve şöyle bir sistem gözükmüş. Bu da aklımdaki kişi bunu size yapıyor aslında. Birazcık da sizin bu şekilde olmanızı sağlayan aklımdaki kişi. Kıskançlıklar yapmış, işte imalar, flörtleşme sistemi çok farklı. İşte bir belki telefonuna sizin baş harfini koydu ama sizi yasakladı. Ne anladım ben bundan? Seviyor mu, sevmiyor mu, gelecek mi, gelmeyecek mi? Hep bu konularla ilgili tereddütsel durumlarımız söz konusu. Sizin hakkınızdaki düşüncesi de birçok konuda başarılı olabilecek olmuş olduğunuzu, ona muhtaç olmamış olduğunuzu, kendi isteklerini lütfen kendin yap diyor. Yani bana yönelme diyor, kendin yap diyor. Burada siz kendi hayatınızla uyumlandığınız andan itibaren neyi yapmanız gerekmiş olduğunu zaten göreceksiniz sevgili dostlar. Bu arada kendisi biraz egolu ya, mücadele et beni kazan diyor, benim istediğimi yap diyor aynı zamanda. Yani bana uy diyor, benim istediğimi yap derken bana uy diyor. Benim çok üstüme gelme, bana uy diyor, bana uyarsan diyor beni kazanacaksın diyor. Birazcık burada sanki aklımdaki kişide bir hafif bir ego var şeklinde yorumlamak istiyorum. Çok fazla da kişiyi gömemem, gömmek istemiyorum. Evet, devam ediyoruz. Bakalım sonuca doğru ilerliyoruz sevgili dostlar. Öncelikle olumlu düşünelim. Olaylara bakış açımızı hemen değiştiriyoruz. Zaten değişime gitmeniz gerekmiş olduğunuzu en başta kartlar size söyledi. Doğru yol hangisidir? Ne istiyoruz? İsteğimize göre bakalım ve bir de kendimizi sevelim. Bu çok önemli. Kendini sev. Neden karşındaki kişiye göre odaklanıyorsun? Şeklini, şemalini, hayatını ona göre değiştiriyorsun da seni olduğu gibi kabul eden birisine yönelmiyorsun.
Sürekli acı mı çekeceğiz? Koşulsuz bir şekilde sevgi söz konusu. Onu her haliyle kabul ediyorsun. Geliyor. Senin hakkında düşündüklerinde sen yapıyorsun. Tekrardan aklındaki kişiyle ilgili durumunuz düzeliyor. Düşünceleri budur sevgili dostlar. Uyumlandıysanız hadi bakalım takibe alın.